İsrailoğullarının dağlarda yetmiş beş sene Allah'a kavuşacağız diye ibadet ettiği İsrailoğlu dini değil, Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatını konuşuyoruz. Allah de, Allahu Ekber de, La ilahe illallah de, akşam hanımınla cinsel ilişkinde zevklen, Allah sana Ebu Bekir'in infakıyla kazandığı sevaplardan versin, dengeyi sağla diyen Muhammed Aleyhisselam'ın dinindeyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şu kavramlara dikkat eder misiniz? Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah ve hanımınla cima etmek. Hangi dükkanda aynı rafa konur bunlar? Muhammed Aleyhisselam'ın dükkanında bunlar aynı raftalar. İşte Müslümanlık. İşte Allah'ın şehveti niçin yarattığı.